Arkadaşlar videoya geçmeden önce şu anda bir açıklama yapacağım. Lütfen buraya atlamayın. Az, az sonra izleyeceğiniz ekranda göstereceğim arkadaşlar. Para kazanma uygulamasıdır. O uygulamaya kayıt olmanız için aşağıya bir link bırakacağım. Lütfen oradan uygulamaya kayıt olun ve sadece ve sadece 10 dolar yatırarak bile arkadaşlar aylık olarak 20 dolar 30 dolar seviyesine kadar çıkabiliyorsunuz. Kazancınız arkadaşlar en azından bir pasif geliriniz olabilir. O yüzden sizi uygulamaya davet ediyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım ve şimdi uygulama nasıl kullanılır onu göreceksiniz. Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar video geçmeden önce hızlıca sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben dün bir video attım ve burada görev yaparak para kazanabileceğimiz bir uygulamadan bahsettim. Dostlar yine bu uygulamayı sizlerin karşısına getirdim. Nedeni ise açıklamalar ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten bu uygulamaya kayıt olabileceksiniz. Tek yapmanız gereken şey benim invite friends yere bastığım zaman şu referral linki arkadaşlar copy yapıştır yapacağım. Yani uygulama linki olarak yazacağım. Sonra referral code yazan yere benim kodumu yazacaksınız ve ondan sonra benim referans linkimde bu uygulamaya kayıt olacaksınız ve ondan sonra uygulamadan görev yaparak para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Görev nasıl yapılır, para nasıl kazanılır diye soracak olursanız dünkü videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar selamlar. Videonun başında gösterdiğim uygulamada nasıl para yatırabileceğinizi göstermemiştim. Fakat bu videoyu izleyerek benim kanal sekmemin topluluk sekmesine gelerek ve bu attığım videoyu üstüne tıklayarak arkadaşlar izleyerek nasıl yatırım yapabiliriz öğrenebilirsiniz. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için de burada uygulamanın linkini de bıraktım. Referans kodunu da bıraktım. Benim referans kodumu kullanarak uygulamaya giriş yapmanız gerekmekte. Eğer ki benim referans kodumu kullanmazsanız uygulama sizi kabul etmeyecek arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Haydi şimdi videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Dostlar şu anda karşınızda gördüğünüz uygulamada ben videonun başına gösterdiğim tanıttığım uygulama şu anda yaklaşık 50 kişi kayıtlı arkadaşlar. Sizlerin telefon numarasına yarından itibaren bir mesaj gelecek. Size Earning Club Support tarafından bir mesaj gelecek arkadaşlar ve size yardımcı olacak bu arkadaş. Lütfen o arkadaşı dinlerseniz çok ama çok sevinirim. Her neyse çok da fazla bu girişi uzatmayalım. Dostlar videoya geçmeden önce videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük bir destek olabilirsiniz. Evet dostlar hemen Shiba Coin'den bahsetmeden önce tabii ki de her zamanki gibi bu videoda da Shiba Coin'den bahsedeceğiz. Shiba Coin'den bahsetmeden önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Günün sorusunu soracağım. Arkadaşlar sizce Ethereum Bitcoin'i geçebilecek mi? Önümüzdeki yaklaşık ortalama 5 yıl veyahut da 10 yıl, hadi 10 yıl süreç içerisinde Ethereum Bitcoin'i geçer mi geçmez mi? Bunu yorumlar kısmına yazarsanız çok ama çok sevinirim. Ethereum Bitcoin'i geçerse şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Shiba Coin'in bayağı bir yükselişe geçebilir. Yani belki de imkansız dediğiniz 1 dolar hayali gerçekleşebilir arkadaşlar. Tabii ki de Ethereum çok güçlü bir coin olarak ilerliyor arkadaşlar. Bugün de zaten haberlerimizde Ethereum'dan daha sıklıkla bahsedeceğiz. Ve Shiba Coin'i Ethereum arkadaşlar birleştireceğiz bugünkü videomuzda. Her neyse, çok fazla uzatmadan hemen bugün haberlerimize geçelim arkadaşlar. Bakalım bugün haberlerimizde ne varmış. Dostlar, Microsoft açıklama yaptı. Microsoft dedi ki Ethereum blockchain kullanmak istediklerini söylediler. Ethereum ile anlaşma yapacaklarını ve blockchain sistemini kullanmak istediklerini söylediler. Tabii ki de Ethereum altyapılı blockchain sistemini kullanmak istediklerini belirttiler arkadaşlar. Son zamanlarda Ethereum bildiğiniz gibi yakıma gitmişti. NFT olayı vardı arkadaşlar. Onunla bir anlaşmalar oldu, bir şeyler oldu ve Ethereum büyük olanla yakıma girdi. Ve Ethereum yakıma girince arkadaşlar güzel yükselişler oldu. 3000 doların üstüne çıktı arkadaşlar. Bir adet Ethereum almak 3000 doların üzerine çıkmıştı ve güzel bir şekilde artışını sürdürüyordu. Tabii ki de Bitcoin'de durmadı arkadaşlar. Bitcoin'de artışını sürdürdü. Şu anda aralarındaki fark bayağı bir yüksek. Bitcoin yaklaşık 45.000 dolar seviyesinde, Ethereum'da 3000 dolar seviyesinde der isek arkadaşlar. Yani bayağı bir yüksek bir farkları var arkadaşlar. Aradaki fark kapanır mı kapanmaz mı bunu net bir şekilde diyemeyiz. Fakat ben kendi görüşümce şunu söylemek istiyorum. 10 yıl içerisinde bu fark kapanacak gibi gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de 100.000 dolar hedefimiz var. Hepinizin bildiği gibi. Bitcoin inşallah 100.000 dolara da ulaşacak. Her neyse, Ethereum'dan devam edelim arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta içerisinde, bakın 2 hafta içinde, ortalama 2 hafta içinde yaklaşık olarak 170 milyon dolar Ethereum yakıma girdi arkadaşlar. Yani bu inanılmaz bir rakam. Keşke Shiba Coin'de de böyle rakamlarla karşımıza çıksalar arkadaşlar. Keşke Shiba Coin'de dediğim gibi bize bin, 10 binlerden değil de milyonlarca yakımdan bahsetseler, trilyonlarca, trilyon olmasa da arkadaşlar milyonlarca yakım olsa, belki de milyarlarca yakım olsa çok güzel şeyler gösterebilir arkadaşlar Shiba Coin. Ethereum'daki bu yakımı şöyle değerlendirmek istiyorum. Ethereum kendini üst sıralara atmak için arkadaşlar bunu yaptı. Yani Ethereum değerine değer kazanmak için bu yakımı yaptı. Fakat Shiba Coin'de halen daha bir tık yok. Tabii ki de şunu da belirtmek istiyorum. Amazon arkadaşlar Shiba Coin ile anlaşmak istediğini belirtmişti. 2022 yılında büyük ihtimal Amazon ile Shiba Coin arasında bir anlaşma olacak arkadaşlar. Biz Alibaba'dan bir hareket beklerken Amazon ortaya çıktı ve 2022 yılında göreceğiz. 2022 yılında büyük olaylar olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. 2022 yılında da az kaldı, her şeyi göreceğiz. 2022 yılında bakalım Bitcoin'de 100.000 dolar hedefine ulaşabilecek mi? Her neyse. Dostlar, hemen Shiba Coin'imizden bahsedelim. Shiba Coin şu anda gördüğünüz gibi yüksek oranlarda artışta arkadaşlar. Yaklaşık %8 oranında artışta. Ve hacim oranına bakacak olur isek düne nazaran bayağı bir artışta. Dün %40 oranında düşüşteyken bugün arkadaşlar %145 hatta %146'ya yakın bir oranla yükseliş eğiliminde ilerliyor. Ki zaten sadece Shiba Coin yükselişte değil arkadaşlar. Bunun Bitcoin'de yükselişte, Ethereum'da yükselişte, Dogecoin'de yükselişte. Hatta Dogecoin'de arkadaşlar 0.36 cent civarına geldi. Dogecoin'in yükselmesi Shiba Coin açısından kötü bir şey mi? Aslında çok da kötü denmeyebilir arkadaşlar. Çünkü Dogecoin de yükselecek tabii ki de, Shiba Coin de yükselecek. Bunlar zaten bildiğiniz gibi rakip coinler. Dogecoin'in de yükselmesi aslında Shiba'nın da işine geliyor. Hani Shiba da onun altından faydalanıyor arkadaşlar. Dogecoin ne kadar reklam alırsa Shiba Coin de ondan daha fazla reklam alabileceğine inanıyorum. İnşallah elbet bir gün göreceğiz. Shiba Coin Dogecoin katili olacak arkadaşlar. Bunu demedi demeyin. Bakalım. Hedeflerimiz arkadaşlar şunları da unutmayalım. 1-0 atma gibi bir hedefimiz var ve şu anda ufak da olsa yakın durumda gözüküyor. Fakat bu yükseliş arkadaşlar eninde sonunda sona erecek ve Shiba Coin'de bir düşüş olacak. Yani bu düşüşü kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü Shiba Coin'de ben büyük düşüş bekliyorum arkadaşlar. Hatta Bitcoin'de de açıkçası birazcık düşüş bekliyorum. Bu düşüş eninde sonunda gelecek. Hiçbir zaman kripto para borsası yeşil ilerlemeyecek arkadaşlar. Bunu da açık açık söyleyeyim. Yani mutsuz sonuna karşılaşabiliriz. Yani mutsuz son dedim. Sadece şu olabilir, tekrardan eski seviyesine gelebilir. Fakat tabii ki de bu yükseliş güzel bir şey arkadaşlar. Fakat dediğim gibi dikkatli olmalıyız. Bu yükseliş eninde sonunda bitecektir. Amazon ile anlaşması olacak diye konuşuluyor. Coinbase Pro listelenmesi olacak diye konuşuluyor. İnşallah bunların ikisi olur da Shiba Coin bize tekrardan dediğim gibi 1-0'ı en azından yanındaki 1-0 atar ve onu bir daha hiç geri almamak üzere atar. Hani Shiba Coin 1-0 atmıştı. Evet, fakat onu geri kazandı arkadaşlar. Biz istiyoruz ki Shiba Coin yeniden 1-0 atsın ve onu bir daha hiçbir zaman geri kazanmasın istiyoruz açıkçası. Bu kimine göre imkansız geliyor, kimine göre olabilir geliyor. Yani bazı yorumlarda görüyorum arzı çok yüksek, böyle bir şey imkansız diyorlar. Tabii ki de birazcık zor gibi gözükse de arkadaşlar böyle bir şey imkansız değil. Elon Musk, pardon, Dogecoin de böyleydi. Dogecoin de arkasında Elon Musk aldı ve uzaya çıktı arkadaşlar. Zaten Dogecoin olmasaydı Shiba Coin diye bir coin de olmayacaktı açıkçası. O yüzden Dogecoin de var, Shiba Coin de var. İkisi de birbirine rakip. Bunları artık kabullenelim istiyorum. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videomu like atarak bana büyük destek olabilirsiniz. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.